Vallahi yaptı. Güneş vallahi yaptı şimdi. Sen bir
Tamam yapsın. Şşt, sessiz ol. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Velet kuzenim
yani
Mehmet Ali'ye avatar yaptıracağım. Evet, kuzenime avatar yaptırıyorum. Biraz küçük yaşı. Acaba ne yapacak? Erkek bu arada. Ee, bakalım kız avatarını becerebilecek.
seçebilirsin.
Buradan bir şey seç. Bak.
Ne seçerim biliyor musun? Ben sen ben
Al seç. Ne seç?
İstediğimi seçebilirim. Canım.
Canım.
Bunu seçeyim mi?
Düzgün bir şey seç.
Abla gelsene az.
Ne oldu?
Şurada ne yaptım anlamadım ben.
Kelimelerin eksik harflerinin tamamı. Mesela bunun sonuna ne gelebilir?
M.
Ha bu olur mu?
Keki mi olur? Keki mi olmaz?
Kek.
Kik olabilir.
Ya bu ders öğrenmek.
İyi. Evet, gel bakalım velet kuzenim. Ne seçiyorsun buradan?
Bunu.
O mu?
Anne.
Hayır, hayır. Git sen seç vallahi ben bilmiyorum.
Hayır, sen seçeceksin.
Ha bu kaç?
Bu mu? Bu mu?
Hı hı.
Tamam.
Kırlentten kalkıyor bakayım.
Ha.
Ben kırlent'te oturmuyorum Mehmet. Ee, neyse evet arkadaşlar devam edelim. Şimdi saçımızı çıkartalım.
Ha.
Saç seç.
K.
Adam akıllı bir şey seç lütfen.
İ. Kekli.
Bu mu?
Baba buraya ne yazsam
Evet.
Bunu daha çok sevmiş. Aferin.
kararsızım.
Şimdi clothing'e geçelim. Burada pek bir şey yok çünkü.
Anne.
Clothing'den bunu giyeceğim mi?
Buraya ne yazabilirim?
Hayır.
Ay. Ya şuraya ne yazabilirim?
Çirkin buldu. Devam edelim.
Ay bakı.
Ne istiyorsun?
Ay bakı.
Keki.
Keki.
Kekinin sonuna ne gelir?
Ay bakın ne?
Ay bakı.
Ki.
Bak buradan seçebiliyorum bir şey.
Ay bakı nerede?
Ay bak. Ayakkabıyı bırak şimdi, sen gel buraya.
Kı gelebilir mi?
Evet. Yani kekik.
Oralara inme, bak şunlar var.
Onları istemiyorum.
Anlamlı kelime çıktı, gördün mü?
Ay bakı seç var.
Ayakkabı tamam seçeceğiz.
Buraya da A yap.
Bu nasıl?
Evet anne.
Güzel.
Anlamlı kelime olacak.
Bu kalsın mı?
Kalsın.
Yazdıklarının üstünü çek. A L I.
Evet, biraz daha ben de yardım ediyorum.
Çek.
Tom ister misin?
Ha,
Çok ya.
I'yı nereye güzelce çektim?
İstemiyor. Ayakkabı tamam.
Çektim ben onu.
Anladık, ayakkabı istiyorum. Bekle bir dakika.
Buraya da ne gelecek?
Şu an sadece üst falan giydir.
Yani E.
Her şey giydirmedik biz sana.
Evet, evet.
Ne?
Şimdi burada ne
<coughs>
Çok güzel daha.
gelecek?
E.
Daha bunu değiştireceğim.
Burada değil,
İ.
Evet, aferin.
pardon.
Ben de onu düşünüyordum. Çünkü benden önce aklına geldi.
Ayakkabımız var bizim.
Nerede?
Ayağına bak. Bunun ayağında. Adam akıllı şey.
İ.
Hayır.
Arkadaşlar sadece olan bir
İnek.
Evet, aferin.
yere gel.
Hani ay bakı?
Ne yapacağım yani?
Hı hı.
Ayakkabı bunları giyince geliyor.
Evet. Neyi de çizelim? Geriye ne kaldı?
Geriye
A L.
Bu mu?
Ne gelecek başa?
Evet. Üstü, üstü.
A L'nin önüne.
Neyse üstü. Bunun hem ayakkabısı çirkin.
Aksesuara girme şimdi. Ben sana girdireceğim oraya.
Hayır, nale olur o zaman.
Gel.
N'yi çizdik ayrıca da.
İyi sen yap.
İ.
İyi ben yaptım.
İ'yi de çizdik, görmüyor musun?
Üstü nerede bunun diyor ya bir de. Bak şu var. Göstereyim mi ben sana?
M. Yani
Hani M harfi nerede?
Bu var.
M var mı burada?
Tamam.
Bu var.
Olur o abile.
Bu var.
Tamam ben seçeyim ben.
Bu var.
Ayrıca male, M yazsay
Bak şu da var.
Tamam.
male olur. Male diye bir kelime mi var?
Anladım.
Ne istiyorsun?
Hadi çabuk.
Bu, bu ne?
L.
Evet.
Onun üstü yok.
L'yi çünkü bayağı yanlış çizdik.
Bak bu da var istersen ya.
Çiz L'yi da.
O güzel değil.
Lale.
Olur bu.
Gruplardaki harf ve hecelerin oluşturduğu kişi
Bu mu? Bak
Olur ya.
adlarını yazınız.
başka üstler de var. Çok güzel üstler.
Bunların birleşiminde ne
Yok ya bence şimdi
Bu mu?
olursa yaz.
başlayalım oyuna.
Ne bu?
Tamam. Oyunda aktif hala.
Nail.
Yaz buraya nail.
Aksesuar seçerim gel sana istersen.
Evet.
Birleştir yaz yani.
Bak bunlar var, ben çıkartayım da.
Şebnem Ferah'ı kırarsın.
Arkadaşlar devam edelim. Evet.
Hava mı olsun?
İstediğini seç sen.
Bu olsun.
Başka bir şey takacağım mı?
Bu ne?
İstersen tak istediklerini. Sevdin mi?
Yoksa bu da kötü.
Kötü diyor. Bu arada şu an o seçiyor.
Hayır.
Telefon onun elinde.
Tamam yeter bu kadar.
Bekle, başka şeyler de var. Buradan seçmedi. Bir tane seçtim. Buraya geçelim.
Bu ne?
Gözlük. İster misin gözlük?
Pembe alalım mı?
İstersen tak. Komik durdu diye şey yapıyor. Tamam, next'e geçelim. Nick yok mu bilmiyorum ya. Ee, seç bakalım. Evet seç. Videodasın şu an, farkında mısın?
Bu. Bu da kötüymüş.
Sen beni delirteceğim. Tamam çıkartalım o zaman kötüyse.
Kötü değil de kötü.
Ee, kötü değil de kötü ne? Neyse devam edelim. Biraz sesli konuştuk. <laughs> O, o Robux'u.
Ha bu olsun da.
Robux'um yok şu an.
O olsun mu?
Evet, Robux'umu bitirdim. Bak bunlardan seçeceğim mi? Bu çirkin değil mi?
Evet.
Bunlar çirkin, tamam. Geçti.
Tamam bunu seçtim.
Şimdi buradan bunu seçeceğim mi?
Çanta
Çanta istiyor mu?
var. İstiyorum.
Bu nasıl?
O çanta mı?
Onlar Robux'u. Sadece bu var. Bu çanta var.
O, o çanta olmaz.
Tamam bekle from.
Hı. Ha buna bas. Bunda ne var boş?
Hiçbir şey yok. Tamam böyle mi olsun?
Evet.
Valizde de artıyor.
Aa bunlar güncellemeden çıkmış. Hangisini alalım?
İstediğini al.
Mor mu alalım şey mi?
İstediğini al.
Kırmızı alayım mı?
Al istersen.
Bakayım bu ne?
Ateş. <coughs>
Bana yapıştırıyorsun. Tamam bu kadar yeter.
Bir dakika. Arkadaşlara göstereceğim sen. Tamam.
Ay ya, yaptı avatar bakın neyse.
Ya baba nereye gidecek?
Ya valla o mor tight'tan zar zor kurtuldum. Zar zor ikna ettim mor tight'ı alma diye.
Baba gelir misin? Bu nereye gidecek?
Evet, böyle bir avatar yaptı.
Bu nereye gidecek?
Hey.
Bu olmasın kötü bence ya.
Ay.
Bak.
Olsun olsun.
Sen, sen beni çıldırtmak mı istiyorsun?
Ya.
Bak bunu yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım, bunu
Adam değiştirelim. Bu olsun.
Bu mu?
yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım.
Ya! Ya ismimizi değiştirdim.
Bu nereye?
Böyle.
<laughs>
Tamam o zaman.
Yap şunu ya.
Bu ya da
Çıkar şunu.
Şu an bir hata verildi.
niye hangisini yapacağım?
Çıkar lan onu. Üstüne. Çıkarsana üstünden.
Ay
Manyak herif.
Lan.
Manyak herif. Çıkar şunu. Çıkarsana onu.
Karakterim. Neyse şimdi baştan avatar yapacağız. Boşu alıp.
Ver ben yapacağım bu sefer.
Allah korusun.
Ben yapayım mı?
Yok sen yaptı. Şimdi sıra bende, ben yapayım.
Benim benim yaptığımdan mı?
Tabii ki de bunu seçeceğim çünkü Robux. Yok senin yaptığın aynısını yapmayacağım. Ben kendim yapacağım.
Bakalım senin. Ay gözü yok bunun.
Bekle, gözü var bak burada.
Gözünü göremiyorum çünkü.
Bir dakika. Gözünü göremiyormuş. Gözü şu.
Ay!
Bak şimdi ben geç bilgi şöyle gülümseyen bir surat var ya. Onu diyor, gözünü göremiyorum.
Aa, ha, hangisini takmış?
Bak.
Bu kötü bence.
Götü mü? Neyi alalım?
Ha bu düş olsun.
Bu mu?
Ay, İğrenç oldu.
Bence bu güzel.
Tipo.
Tipo ne?
Onu değiştir bence, kötü o.
Hemen şunu takacağım.
O Lorboski. Babası.
Ne ya? Bunu ne diyor? Neyse.
Ay bakı yok mu bunu?
Bekle, gelecek şimdi ayak. Bu da bir ayakkabıya taktı Allah'ım yani.
Bu olur güzel.
Güzel mi bu?
Evet.
Bak başka da var.
Yok olmasın abi olsun.
Bak.
Ya bu ne?
Ya bunu niye sevmedin?
Abi olsun.
Mavi yok.
Ay bunun ağzı kötü bence. Değiştir.
Ay hiçbir şey beğenmiyor bu.
Sen yıldızı seç.
Yıldızı mı seçeyim? Ee, evet arkadaşlar bir dakika. Yıldızı ee, ne?
Serçal. Serçal. Biliyor musun?
Devam edelim. Bu olsun değil mi?
Olsun mu?
Ben sana soruyorum.
Olsun olsun ya. Bence güzel bu.
Hmm. Güzel de az önce niye beğenmedin neyse. Öp arkadaşlar.
Ee, düşün olsa düşü seçtin.
Ha, ab, şey e, aksesuar seçeyim.
<laughs> Asla.
Bu saçta gözükmüyor.
Benim yaptığımdan seç.
Bir dakika, saçsız göstereyim. Bu çok güzel çünkü saçsız bir göstereyim. Keltoş olacağız. Bak sakın keltoş meltoş deme, dalga geçme Mehmet Ali, uçarım sana buradan.
Kartoş. <laughs> Annemi çarptım. Tamam kartoş yemeyeceğim.
Tamam devam. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel.
Bu ne lan? <laughs> Saçı yok bunun.
Bekle, gelecek saç.
<laughs> Bu ne lan?
Bakın böyle şeyler var. Çok tatlı.
Saçı yok bunun.
Gelecek, bekle.
Tabii sen... Aa.
Ay az önce ayakkabıya takar, şimdi saça takar.
Hayır benim taktığımda da
Bunu taktık, tamam oldu. Şimdi saçımızı takalım.
saçınız yok.
Mehmet Ali'ye saç puanlatacağım bir dakika.
Hani
Bu saçı on üzerinden kaç veriyorsun?
sıfır veriyorum.
Sıfır. Tamam, haklı. Buna.
Sıfır.
Buna.
Sıfır.
Bu.
Sıfır.
Sen sen beğenmedin mi bu saçı?
Ama olsun bu.
Bu mu?
Hı hı.
Sort. Bu.
Ay. Sıfır.
Tamam, ben bunu takayım.
Hayır. Olsun.
Hayır be.
Tam bu olsun.
Olur. Pembe mi? Ya niye sen pembe saç istiyorsun?
Gözlük seç. Bu ne lan kız?
Böyle.
Yer bir seç.
Bar Bu bizi Barbie yapmaya çalışıyor anlaşılan.
Evet. Çanta.
Evet, kağıda seçmeyeceğim.
Hı.
Bak bu nasıl?
Aa kapağım.
Nasıl?
Çanta almaya gerek yok.
Gerek yok mu? Bak silah da var.
Silah olmaz. Kötü olur silah.
Kötü olur. Lan silah oyunları oynayan daha az önce senden.
Ha benim yaptım lan bu.
Ateş olmasın.
Açısı olsun kızını bak.
Yakışmıyor hemen her şey sen.
He.
Bak dans ettireceğim şimdi.
Küstüm.
<laughs> Her şeye.
Küstüm.
Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Şimdi gidip arkadaşlarımla oyun oynayacağım.
Tamam ben de oynayayım.
<laughs> Tamam tamam oynarsın tamam.
Ben şimdi.
Aa, şimdi tamam. Şimdi bak üç deyince
Hmm.
tamam mı?
Arkadaşlar.
Başlıyoruz. bir, iki, üç.
İki, üç.
Herkese bay bay arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Videoyu beğenip
Telefonu.
tamam dedim Mehmet Ali. Videoyu ne yapsınlar?
Like atsınlar.
Başka ne yapsınlar?
Abone olsunlar.
Evet arkadaşlar, yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kocaman bir bay bay bugün.
Gel katsınlar bile bize.
Tamam, like atacaklar. İnşallah. Tamam, like atın yoksa Mehmet Ali benim başımın etini yer. Lütfen like atın. Evet.
Hayır, senden benim kuzenim.
Şenem, Şenem benim kuzenim. Zaten kuzenim olduğunu dedim ya.
Hadi ya, aç da oyunu oynayayım biraz.
Tamam tamam, bu oyun merak etme. Görüşürüz.